Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Wilfried Zaha'nın Galatasaray'daki geleceği hakkında belirsizlikler devam ediyor. Sezon başında ücretsiz olarak takıma katılan otuz bir yaşındaki futbolcu, geçtiğimiz gece Twitch kanalında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Bu yayın, Zaha'nın hem kulübü hem de kendi performansı hakkındaki görüşlerini merak edenler için önemli bilgiler sundu. Özellikle, Crystal Palace'ın efsanevi sahibi Steve Parish'in Zaha hakkında söyledikleri, oyuncunun olası bir geri dönüşüne dair ipuçları verdi. Steve Parish, Crystal Palace'ın Zaha'yı geri alma konusundaki isteklerini dile getirirken, Wilfried Zaha'yı geri almak konusunda hiç tereddüt etmem. O kulübümüzün bir parçası ve tarihimizin ayrılmaz bir bölümüdür. Kulübün yeniden yükselmesinde onun katkısı kesinlikle büyük şeklinde konuştu. Bu açıklamalar, Zaha'nın eski kulübüyle olan güçlü bağlarını ve Crystal Palace'ın oyuncuya olan bağlılığını ortaya koyuyor. Parish, Zaha'nın olası dönüşüne dair ekledi, birçok zorlukla ligde kalmayı başardığımız dönemler oldu. Tabii ki onu geri almak isterdik. Ancak bu yaz çeşitli nedenlerle bu mümkün görünmüyor. Onunla ara sıra iletişim halindeyim ve geçen sezon iyi bir performans sergiledi. Şampiyonlar Ligi'nde oynadı ve bu onun için büyük bir başarı. Ancak, mevcut durumda böyle bir fırsat oluşursa ilgileniriz, ifadeleri, Crystal Palace'ın Zaha'yı tekrar kadrosuna katma konusunda istekli olduğunu ancak çeşitli engeller bulunduğunu gösteriyor. Zaha, Twitch üzerindeki yayınında kendisine yöneltilen eleştirilere de yanıt verdi. Kulübü küçümsediğimi söyleyenler için, öncelikle sadece oyunumu oynamaya çalışıyorum, diyen Zaha, neden oynamadığım hakkında konuşmak isterseniz, yöneticilere sorun. Benim kontrolümde olmayan şeyler var. Tek yaptığım antrenmana gitmek ve bu kadar, şeklinde konuştu. Bu açıklamalar, Zaha'nın kulübün iç işleyişi hakkındaki yorumlarına yanıt verme şeklini ve eleştiriler karşısındaki duruşunu ortaya koyuyor. Zaha, Galatasaray hakkında ise, Galatasaray hakkında konuşmak isteyenler, kulübün Instagram sayfasına D M atabilir. Evdeyim ve oyunumdan keyif alıyorum. Bugün de antrenman yapacağım, başka bir şey yok. Hiç kimseyi küçümsemedim ifadeleriyle, kulübü hakkında olumsuz bir tavrı olmadığını ve mevcut durumundan memnun olduğunu belirtti. Bu sözler, Zaha'nın Galatasaray'daki durumuyla ilgili herhangi bir memnuniyetsizlik belirtmediğini gösteriyor. Geçen sezon Galatasaray'daki performansıyla dikkat çeken Zaha, kırk üç maçta on gol ve beş asistle etkileyici bir performans sergiledi. Transfer ücreti ödenmeden takıma katılan oyuncunun geleceği, kulüp ve taraftarlar tarafından merakla bekleniyor. Zaha'nın Twitch yayını ve Parish'in açıklamaları, futbol dünyasında Zaha'nın geleceği hakkındaki belirsizlikleri daha da artırmış durumda.
Galatasaray taraftarları, yaz transfer dönemi boyunca heyecanla beklediği büyük isme kavuşma arifesinde. Edin Dzeko'nun, Fenerbahçe'den Galatasaray'a transfer olacağına dair güçlü söylentiler futbol dünyasını sarhoş etmiş durumda. Bosnia'nın Diamantesi olarak tanınan Dzeko, daha önce Roma, Manchester City ve V F L Wolfsburg gibi büyük kulüplerin formalarını giymiş, Avrupa'nın dört bir yanındaki stadyumlarda izleyenleri büyülemişti. Şimdi ise, bu efsanevi golcünün Türk futboluna katkı sağlayacak yeni bir serüvene atılma ihtimali, Galatasaray taraftarlarını yerinde duramaz hale getiriyor. Söz konusu transferin detayları henüz resmi olarak açıklanmasa da, Galatasaray'ın bu transfer için büyük bir çaba sarf ettiği ve Dzeko'nun tecrübeli ayaklarıyla takımı zirveye taşıma hayalini kurduğu iddia ediliyor. Özellikle Dzeko'nun, Premier Lig Tottenham'a karşı attığı dört gol ve Roma'da gösterdiği olağanüstü performans, Galatasaray için büyük bir kazanım olacağı düşünülüyor. Taraftarlar, bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda meraklı bir bekleyiş içinde, zira Dzeko'nun kariyerindeki her bir an, yeni bir başarı hikayesinin habercisi olabilir. Edin Dzeko, hücum hattındaki yetenekleriyle tanınan bir futbolcu olarak, Galatasaray'a büyük katkı sağlayabilir. otuz bir yaşındaki Bosnalı oyuncu, güçlü fiziği, hava toplarındaki hakimiyeti ve teknik becerileriyle bilinir. Özellikle ceza sahası içinde soğukkanlılığı ve bitiriciliği, onu tecrübeli bir golcü yapıyor. Dzeko'nun uzun ve kısa paslarındaki isabeti, Galatasaray'ın hücum stratejilerine önemli bir derinlik katabilir. Okan Buruk'un yönettiği Galatasaray'da, Dzeko'nun topa sahip olma ve oyunu yönlendirme konusundaki yetenekleri, takımın oyunun temposunu artırmasına ve daha etkili bir hücum organizasyonu kurmasına yardımcı olabilir. Dzeko'nun kişiliği, tecrübesi ve liderlik özellikleri de Galatasaray için büyük bir avantaj sağlayabilir. Takım arkadaşlarına örnek olan ve maçlarda sıkça moral veren bir oyuncu olarak bilinen Dzeko, genç futbolcuların gelişimine de olumlu katkılarda bulunabilir. Buruk'un liderliğinde, Dzeko'nun sağladığı bu liderlik ve tecrübe, Galatasaray'ın hem yerel hem de uluslararası alanda daha büyük başarılar elde etmesinde önemli bir rol oynayabilir. Dzeko'nun hücumdaki etkinliği ve oyun içindeki liderliği, Galatasaray'ın sezon hedeflerine ulaşmasında kritik bir etken olabilir. Öncelikle, Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Edin Dzeko, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonlarında Inter Milano ve Fenerbahçe formalarıyla dikkat çekici performanslar sergiledi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Inter'de oynadığı yüz bir maçta otuz bir gol atarak Serie A'da büyük bir etki yarattı. Özellikle önemli maçlarda attığı kritik goller ve hava toplarındaki üstünlüğü, Inter'in şampiyonluk mücadelesinde büyük rol oynadı.
Bir sonraki sezon, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte Fenerbahçe'ye transfer olan Dzeko, kırk altı maçta yirmi beş golle etkileyici bir performans gösterdi, bu da onun oyun seviyesini ve tecrübesini bir kez daha gözler önüne serdi. Galatasaray'a transfer olursa, Dzeko'nun bu yüksek performansı takıma büyük değer katabilir. Okan Buruk'un yönetimindeki Galatasaray, Dzeko'nun bitiriciliğinden ve liderlik özelliklerinden yararlanarak hem Süper Lig'de hem de uluslararası arenada başarılı olabilir. Özellikle büyük maçlarda attığı goller ve tecrübesi, Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasına önemli katkılarda bulunabilir. Dzeko'nun golcü özellikleri ve deneyimi, takımı zirveye taşıyacak bir güç sağlayabilir. Galatasaray taraftarları, Edin Dzeko'nun transferi hakkında ne düşünüyor? Bosnalı golcünün takımımıza katılması, birçok kişi tarafından heyecan verici bir gelişme olarak görülüyor. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda, Dzeko'nun Galatasaray'daki performansı hakkında neler bekliyorsunuz? Takımın hücum gücüne önemli bir katkı yapabileceği ve büyük maçlarda fark yaratabileceği düşünülüyor. Ancak, sizin görüşleriniz de büyük önem taşıyor. Dzeko'nun Galatasaray'daki etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Dzeko'nun Galatasaray'a katılması, birçok futbolseveri ve taraftarı büyük bir merak ve beklenti içinde bırakıyor. Sizce bu transfer, takımın başarı hedeflerine ulaşmasında ne kadar etkili olabilir? Bosnalı golcünün saha içindeki tecrübesi ve bitiriciliği, Galatasaray'ın performansını ne yönde değiştirebilir? Yorumlarınızı paylaşın ve Dzeko'nun bu transferin ardından neler başarabileceğini hep birlikte tartışalım. Bu büyük transferin detayları ve Dzeko'nun potansiyeli hakkındaki görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.